Van'da on sekiz gün önce kaybolan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'ten acı haber geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Rojin'in cansız bedeninin Van Gölü Molla Kasım Köyü sahilinde bulunduğunu açıkladı. Arkadaşlarına çakıl taşı toplamak için sahile gideceğini söyleyen Van yüzüncü Yıl Üniversitesi, Y İ, Okul Öncesi Öğretmenliği Bölümü öğrencisi Rojin Kabaiş'ten on sekiz gün sonra acı haber geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Rojin'in cansız bedeninin Van Gölü Molla Kasım Köyü sahilinde bulunduğunu açıkladı. Yerlikaya X hesabından yaptığı paylaşımda, yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma günü Van'da K Y K yurdundan ayrılan ve on sekiz gündür kayıp olan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş kızımızın maalesef cansız bedeni ekiplerimiz tarafından Van Gölü Molla Kasım Köyü sahilinde bulundu. Rojin kızımıza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi, Y İ, Eğitim Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü birinci sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş, yirmi yedi Eylül'de kaldığı yurtta akşam yemeğini yedikten sonra dışarı çıktı. Geri dönmeyen Kabaiş'e telefonla ulaşamayan arkadaşları, yirmi sekiz Eylül'de saat on iki nokta sıfır sıfır sıralarında polise haber verdi. Kabaiş'in yirmi yedi Eylül'de saat on sekiz otuz sıralarında Van Gölü sahiline çakıl taşı toplamaya gideceğini söylediği, birlikte gitmeyi teklif ettiği arkadaşının olumsuz yanıt verdiği tespit edildi. yirmi sekiz Eylül'de Van Gölü sahilinde Rojin'e ait cep telefonu, kulaklık, kek ve su bulundu. Telefon incelenmek üzere polise teslim edildi. Telefonla konuştuğu annesine markete gidip kahve, su ve kek alacağını söyleyen Rojin için polis, jandarma sahil güvenlik, AFAD ve Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye ekipleri arama çalışması başlattı. Çalışmalarda, Çanakkale Emniyet Müdürlüğü'nden gönderilen yandan taramalı sonar cihazı, jandarmanın su üstü radar, polisin su altı görüntüleme cihazları da kullanıldı. on Ekim'de Rojin'e ait başörtüsü bulundu.